Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizler de çok şükür iyiyiz. Arkadaşlar bugün yeni bir vlogla karşınızdayım. Şimdi ben geldim mutfağa, kahvaltıyı hazırlayayım, bir kahvaltımızı yapalım. Ondan sonra gün içerisinde gün bize neler gösterir yine sizinle paylaşırım. Hadi gelin artık kahvaltı hazırlığına başlayalım. Sonra da günümüze devam edelim.
Arkadaşlar şimdi ben bütün işlerimi bitirdim. Gördüğünüz balkonu falan da yıkadım. Evi süpürdüm, villadaladım derken şimdi çocukların uyku saati geldi. Uyku saatinden önce şöyle biraz bebe bisküvisi ayarladım. İki tane de muz ezeceğim içlerine. O şekilde yedireceğim. Uyutacağım. Kalktıklarında da tekrardan normal yemek vereceğim. Bunu sadece böyle arkadaşlar hani çok uyku Halinde oldukları için bir de tekrardan yemeği ısıtmakla uğraşmak istemedim. Böyle gerçekten kolaylık oluyor. Şöyle elimle de parçalayabilirim hatta. Birazdan çatalla da ezeceğim. Gerçekten çok faydalı oluyor. Bilmiyorum yapanlarınız var mıdır? Ben çocuklarıma bazen böyle ara öğün olarak da bu şekilde yedirebiliyorum. Hani muzu sade yedirmektense böyle bisküviyle birleştirip daha tok bir hani yiyecek elde etmek daha kolay bence ve daha lezzetli oluyor. Şimdi ben nasıl yaptığımı sizlerle paylaşayım. Şimdi arkadaşlar şöyle hazırladım. Görüldüğü üzere iki ayrı tabakta hazırladım. Biri Eslem Sare'ye, biri Ebrarina'ya. Gerçekten çok pratik oluyor. Şimdi ben çocuklara muzlarını, bisküvilerini yedireyim. Sonrasında tekrar beraberiz.
Arkadaşlar ben şimdi bütün işlerimi bitirdim. Çocuklarımı da uyuttum. Sanırım yoruldum. Başıma o kadar kötü bir ağrı girdi ki yani konuşmakta dahi zorlanıyorum. Bu yüzden videonun devamını da çekemeyeceğim artık. Yani bugünlük böyle kısa bir video olsun. Bunun için kusura bakmayın. İnşallah bir sonraki videoda daha uzun bir vlog çekmiş olurum. Şimdi kahvemi yaptım getirdim. Belki başımın ağrısına iyi gelir diye düşündüm. Şimdi ben size arkadaşlar bir önceki videomda işte örgü, hani yeni bir örgüye başladığımı söylemiştim ve işte çantamı öreyim ya da kırlent mi öreyim diye karar verememiştim. Sonra arkadaşlar ben ne yaptım? Kararımı değiştirdim ve kırlent ördüm. Biliyorsunuz ben kendi şu koltukların yastıklarına göre yaptım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oldu. Hem kolay bir model hem de böyle çok hızlı ilerledi. 2 gün içerisinde yapıp bitirdim. Sizler nasıl buldunuz arkadaşlar? Ben çok beğendim. Gerçekten çok hoş oldu. Böyle bundan bir iki tane daha yapmayı planlıyorum. Tabii ip almam lazım. Çünkü buna arkadaşlar iki tane ip gitti. Böyle arkalı ön iki tarafını da aynı ördüm. Zaten demiştim hani büyük parçalar öreceğim diye. Bence çok hoş oldu. Siz de yorumlarınızı aşağıya yorumlar bölümüne lütfen yazın ve beğenilerinizi eksik etmeyin eğer beğendiyseniz. Evet arkadaşlar, ben artık günün devamını çekemeyeceğim sizler için. Artık bu videomu burada noktalamak istiyorum. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Hoşçakalın.